Devam edelim. Boş defteri koymuşsun, bizi yiyorsun.
Vay. <laughs> Vallahi öyle mi demiş? <laughs>
Ya sende bir şey var.
Ha bende şu var ama.
Bir yazarlık.
Bir havuzu çekme de var orada.
Havuz var. Arkada havuz var.
Havuz da var. Havuz da var.
Defter var.
Bu biraz görgüsüzlük de var burada. Bunu kabul ediyorum.
Burada.
Burada bir görgüsüzlük var arkadaşlar. Kabul edin.
Burada bir yazı. Ya mesela bu fotoğraf nasıl oluyor? Sen böyle defteri açıyorsun, bilgisayarı açıyorsun, yazar gibi yapayım çek mi diyorsun mesela? Bu fotoğraf
Yok gerçekten bu Nurdan'ın falan hani arada çekip bak seni çektim yazarken falan dediği şey.
haberin yok burada gerçekten.
Yok gerçekten yok. O haberim yok.
Arkanda havuz falan olduğundan haberin var ama evi tutmuşsun ya.
Hayır ama o tarafa doğru bakmıyorum ki hani algım dağılmasın diye duvara doğru dönüyorum.
Hı.
O yüzden de havuz arkamda kalıyor. Hani orada bir ışıltı falan oluyor, şık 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 bir şey.
Ha. Ha, onları sevmiyorsun.
Hani o dönüyorum ki daha böyle duvara bakayım ve daha sessizlikte çalıştığım için öyle müzik de dinleyemem.
Ama ne güzel bu kadar varlık içinde yokluk çekiyorsun. Duvara bakıp mı yazıyorsun ya?
Bir lokma bir ırka be şöyle.
Ark.
Bir küçük peynir bir beyaz leblebiyle koca senaryoyu bitiriyorum ben, biliyor musun? <laughs> Var ya Neyzen Tevfik bir tane beyaz leblebiyle bir büyük içeri.
<laughs> Devam edelim.